Herkese merhaba. Şimdi yanımda iki hastam var. Pardon, bir hastam ve eşi var. İşte anlattık tüp mide nedir, gastrik bypass nedir, olayı anlattık, süreci anlattık. İşimizin ameliyattan sonra başlayacağını, beslenme alışkanlığımızı değiştirmemiz gerekiyor sağlıklı kilo vermek için. Daha sonra kilo almamak için her şeyi anlattım ama hastamız şunu biliyor. Gastrik bypass olursam kilom kalıcı olacak, bir daha kilo almayacağım. Arkadaşlar kesinlikle hiçbir yöntem geri kilo almama konusunda size garanti vermez. Böyle bir şey yok. Tüp mide ameliyatın olanlar da geri kilo alabilir. %20 oranda. Gastrik bypass olanlar da geri kilo alabilir. Bunlar kilo verdirme ameliyatları, geri alma konusunda size yardımcı olmaz. Eğer verdiğiniz kilolar geri almak istemiyorsanız beslenme alışkanlığınızı kalıcı bir şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Sağlıklı beslenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa şu bilinen şey, gastrik bypass olanlar geri kilo almıyor diye bilinen şey kesinlikle yanlış. Öyle bir şey yok. Ben birçok gastrik bypass olup tekrar kilo alıp tekrar ameliyat ettiğimiz hastalarımız da oldu. Başka yerde gastrik bypass oluyor, tekrar geri kilo alıp gelen birçok hasta oldu. Onun için hiçbir yöntem size geri kilo almama konusunda garanti vermez. Böyle bir şey yok.